Herkese merhabalar. Biliyorsunuz iki tane Y K S ile ilgili video çekmiştim ve bunlar sizler tarafından çok fazla ilgiyle karşılandı. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Benim bir tane öğrencim vardı. bir milyondan altmış bine çektik. altmış dört bin civarı bir şeydi. İyi bir bölüm kazandırdık. Ben ona ücretsiz bir şekilde yardım ettim. Çünkü gerçekten biraz durumu sıkıntıdaydı. Hani maddi olarak falan değil. Maddi olarak iyiydi ama ailesel olarak bir takım sıkıntıları vardı ve bir takım hastalıkları da vardı bunlara ek olarak. Şu anda da biriyle konuşuyorum zaten bu Y K S için gönüllü olarak. Fakat sizlere aldığım bir kararı bildirmek istiyorum. Bundan sonra ücretli bir şekilde koçluk yapacağım. Koçluk sürecimizde zamanın nasıl yönetileceği veya nasıl çalışmamız gerektiği veyahut nasıl plan yapıp bunları nasıl uygulayabileceğimizi, uyku düzenimizi falan konuşacağız. Yani birçok şey aslında sınav senesi olması gereken şeyleri ele alacağız. Bilhassa burada mühim olan çalışma sistemimiz ve düzenimizdir. Bunlar konusunda kendimi gayet başarılı buluyorum. Çünkü ben kendime bunları uyguladım ve benim sıralamam rezalet kötüydü. Bunlar sayesinde bir takım psikolojik olarak kendimi şartlamalarım sayesinde irademi de güçlendirdim. Sonra sistemi oturtturdum ve bu şekilde yol aldım. Dediğim gibi koçluk vereceğim ve buradan duyurulur. İlgilenen olursa eğer benimle mail üzerinden veya Instagram'dan mesaj atabilir veya buraya yorum da bırakabilir. Mailini, ben mailine ulaşabilirim. Bu şekilde. Şimdi o arkadaşımıza ne yapmıştık? Şu an önümde bir kağıt, elimde bir kalem var. Çünkü hani yazarak konuşmayı seviyorum. Aslında şunu da söyleyeceğim. Fiyatı çok yüksek tutmayacağım. Bunu tabii konuşuruz birebir. Neyse devam edelim. Duyurumuzu yaptık. Bana Instagram üzerinden ulaşmıştı ve ben kendisine bayağı bir cevap vermiştim. Çünkü ihtiyacı olduğunu fark etmiştim. Bir takım durumlar anlatmıştı. Her neyse konuştuk falan ettik. Ben plan yapmak için WhatsApp'tan beni araması gerektiğini söyledim. Aradı falan derken ben gün gün ne yapması gerektiğini anlattım. Yaklaşık üç saate yakın bir plan sürmüştü. Plan yapma sürecimiz üç saat konuşmuştuk. Fakat gerek var mıydı bilmiyorum. Çünkü ben o anda şablon oluşturmuştum. Sıfırdan bir plan kurmuştuk. Şunu söyleyeyim kısaca. Nasıl yaptık? Ben aradığında tabii konuştuk falan derken sanırım Ağustos gibiydi konuştuğumuz. Biz bir plan yaptık. Ocağa kadar olan bir plan yaptık. Çünkü Ocak'tan sonra ne olacak? Sonuçta hiçbir yol düz değil. Bitmeyen konular, bitiremediğimiz sıkıntılar veya dışarıdan bize etki eden problemler olabilirdi. O yüzden Ocağa kadar yaptık. Diyelim A Y T feni elli altmış gün civarında bitirdin iki ayda. A Y T matematiği elli günde, T Y T feni hatta kimya diyelim, T Y T kimyayı on günde, biyolojiyi on üç on dört günde maksimum varsayıyorum. Fiziği yirmi günde, Optiği mesela üç günde falan bitiriyorduk. Biz öyle söyleyeyim. Yani T Y T dil bilgisini bir ay gibi mesela yirmi yirmi beş gün gibi onun çalışma temposuna göre yaptığı diğer başka uğraşlara göre baz alıyorduk. Bu şekilde yapıyorduk aslında. Ve Mayıs gibi, Nisan gibi, hatta bu bir milyondan bayağı bir ilerleme kaydettik bu planla. altmış altmış beş bin civarında bir sıralama yaptı arkadaşımız dediğim gibi. Güzel de bir bölüm kazandı. Önü açık tabii o bölümünde. Böyle bir plan yapmıştık. Ocak'tan sonra yine bir plan yaptık. Mart'a kadar, Mart'tan sonra Mayıs'a kadar. Bizim planlarımız doğrultusunda konular yirmi Nisan gibi bitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü bu olay iki yıl önce falan oluyor yanlış hatırlamıyorsam. iki yıl önce kazandı. iki bin yirmi üç ya da yirmi dört, yirmi üçte sanırım girmiş olması lazımdı. Şu an video çok doğal bir şekilde, sadece araları keseceğim. Onlar da duraksamalar falan işte. Çünkü çok da fazla aslında birbirimize yabancıymış gibi davranmaya gerek yok. Siz de biz aslında çok da yabancı değiliz. Sizler zaten sağ olun beni takip ediyorsunuz. Ben de bu konuda size çok müteşekkirim. Her neyse, böyle iki aylık periyotlar halinde planlar yapmıştık. Bitirmediğinde bir sonraki güne aktarıyorduk. Bitmediği oluyordu çünkü hasta oluyordu dediğim gibi. Hayat öyle çok düz bir noktada gitmiyor. Bu konuda sizlerle de yapabilirim. Ve aşağı yukarı Nisan sonu gibi falan konularımız bitmişti. Bu konulardan sonra günde iki T Y T, bazen bir T Y T, sonra son zamanlara doğru branş denemelerini arttırdık. Çünkü branş denemesi A Y T'nin bel kemiği aslında. Ve son bir ay full denemelerle ve yapamadığı sorularla götürdük. Bu şekilde bir serüvenimiz olmuştu. Yapamayacağınız şey değil, gerçekten yapamayacağınız şey değil. Kimler kimler neyi yapıyor? Sadece birbirini ayıran bunların emeği, gösterdiğimiz emekler. Yani ben bir şey yapmışsam benim çok zeki olduğum için değil. Sadece çok fazla çalışmış olmamdan dolayı. Yani beni biliyorsunuz on üç, on dört, on altı saat çalıştığım oluyor. Ya tıp fakültesinde bile şöyle söyleyeyim, iPad üzerinden çalışıyorum ve bir ara bakmıştım on yedi saat ders çalışmışım o gün. Sınava bir hafta var, bir hafta on gün falan vardı. Yani aslında masa başında oturmak gerekiyor. Yani bırakacaksın her şeyi. Telefonu, bilgisayar artık her neyse. Yani dersle alakalı olmayan her şeyi bırakacaksın. Ben sınav senemde açıkçası şöyle söyleyeyim. O arkadaşa söylemiştim. O arkadaş da aynısını yaptı. Sınav senemde birçok arkadaşımla görüşmemiştim. İyi ki de görüşmedim. Bazılarını bazı görüşlerinden dolayı hayatımdan çıkardım. Yani yedi sekiz yıllık arkadaşım olmasına rağmen hayatımdan çıkardım. Verdiğim çok doğru kararlardan bir tanesidir. Ona da aynısını söylemiştim. Birçok arkadaş üniversiteyi kazanmıştı. Üniversiteden döndüğünde üç dört gün çıkmasını istediklerini söyledi. Yani üç dört gün boyunca dışarı çıkacağım falan dedi. Dedim böyle yaparsan plan çok aksar. Ben de elimden bir şey gelmez, o yüzden böyle bir şey yapma. Neyse bir gün çıktı, bir günden bir şey olmaz. Fakat diğer gün çıkmayacağım dediği için zorbalanmıştı. Her neyse yani hiç önemi yok. Dedim arkadaşların çıkar. Arkadaşların gerçekten arkadaşın olsaydı senin halinden anlarlardı. Yani insanları dediğim gibi çok takmayın. Etrafınızda sizi aşağı çeken insanlar varsa bunları hayatınızdan çıkarın. Kesinlikle sınav senenizde tek başınıza olun. Elinizde bir defter, bir kalem, bir soru bankası, böyle bir kitap. Yani dediğim gibi çok fazla bir şeye gerek yok. Bir bilgisayar bile gerek yok. Ben bilgisayardan çalıştım ama hani bilgisayarı bile çok kötü bir bilgisayardı masaüstü. Yani kendim temin etmiştim. Kendim çalıştım paralarla. Yani bu şekilde öyle söyleyebilirim. Çok da bir destek almadım. Bu arkadaş da çok fazla destek almamıştı. Fakat yine onun durumu biraz daha maddi durumu iyiydi.
Yani dediğim gibi bir milyondan altmış bine çekmesi bile çok büyük bir başarı. Bu yüzden onu tekrardan şu an tebrik ederim. Böyle planlarımız olmuştu aslında. Çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü diğer iki videom çok uzun. İnsanlar sıkılıyor biraz sanırım. Başka soracağınız sorular olursa diğer videomda tüm hepsini cevaplamaya çalıştım. Fakat dediğim gibi son olarak bu koçluğu bir daha hatırlatayım. Koçluğa başlayacağım. Bunu almak isteyen, bundan faydalanmak isteyen, yani dediğim gibi fiyatın çok da bir önemi yok. Çünkü elbette bir miktar olması gerekiyor. Fakat mühim olan burada sizin başarınız. Ben hani para göz bir insan değilim. Sadece böyle bir şey yapıyorum. Bari hani kendime de bir destek olayım. Anladınız mı? Yani sanki özel ders vermişim gibi bazı arkadaşlarım özel ders veriyor. Ben özel koçluk yapayım. Yani bu şekilde aslında yapmak istediğim bu. Yoksa çok da bir parada gözümüz yok yani. Allah yani sağlık sıhhat versin herkese. Tekrardan teşekkür ederim. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi mailimi hakkında kısmına ulaşabilirsiniz. Bu şekilde herkese teşekkürler. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese başarılar. Kolay gelsin.